Shawty got me on a
Hadi gel gidiyoruz.
And I
Hadi gel bakalım. Yunus'cum gel. Neşeli köydeyiz. Dur bakayım.
İyi.
Aşağı aşağı iniliyor mu acaba? Gel ilk buraya gidelim. Gel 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 gel.
Anne çok kötü ama buralar.
Da, önü çok güzel. Bak çıkın bir önüne.
Anne montumu çıkartayım mı? Bak aşağıdan oraya gözüküyor işte.
Aa, o zaman aşağı inin. Yun Yılmaz gel gel. Git Buğra bir görün. Yılmaz yavaş. <laughs> Buğra boğuluyorsun. <laughs> Boğuluyorsunuz Yılmaz. <laughs> Koş koş. Sabri çocukları kurtar koş. Bana bak bakayım. Tamam gel. <laughs> Tamam gel hadi. Gördün mü? Çıktılar da Buğra.
Ee?
<laughs> Boğuldun Yılmaz. Evet boğuldun. Gel şuralara gidip bakalım. Ama koşmuyorsun. Koşmak yok. Yılmaz bir gel. Ha. Sami şuraya girsene bir. Sen de resimlerini çeksen çocukların.
Anne şu aynayı çeksene.
Ama oraya camın içine girip şöyle yatman gerekiyor.
Spiderman. Anne şu arayı çek beni.
Mesela penceresi ve mavi bölge, taşık bölgesi, suya yatıyorduk, aynaya bakıyorduk, karşıdan çekimleri yapıyorduk buraya. Yani binanın üzerinde nasılıyormuş o resimler.
Ha, bak şöyle olacakmış gel. Ay ya da şu, şuraya geçin bak şuraya.
Bakacak mı?
Şuraya yatacağım.
Şuraya mı?
Aha. Evet oraya. Ha, çekiyorum işte. Şuradan.
Yanlardan tutun şöyle abim, aynaya doğru bak.
Yunus sen hepten ters ol.
Tamam. Yılmaz yerlere tozunu alıyor şu an. Tamam gel. Hı hı. Sabri sen de şu karşıma gelsene Sabri. <laughs>
Bakayım lan. Lan bakayım.
Yılmaz yavaş, oradan değil bu taraftan. Yılmaz seni baksana şurada yemek yiyor. Gel şuraya gel.
Ya buraya girebiliyor mu?
O öbür taraftan giriliyor.
Anne bak bir. Bunun üstüne oturuyorsun.
Oturup ne yapıyor? Uçuyorsun.
Hı, uçuyor.
Ha şöyle.
Evet. Nereye götürüyor?
Otur, otur bakayım, üstüne oturacağım.
Anne. Anne. Sandalyeyle çekiyor.
Ha. Sen de ha, çek bakayım. Buğra uç. Yunus sen de poz ver bakayım öyle. Sabri bir gelip sen de çeksene resmini.
Harry Potter bu.
Bekle. Harry Potter uçuyor. Yılmaz sen de Yunus'un yanına otur.
Ben süpürgeyi uçurmaya başladım.
Yılmaz sen çık ama bozuyorsun şu an.
Çekil çekil de.
Sen Yılmaz şuraya gel. Yılmaz sen gel yanıma. Seni yemek gibi keseceğim. Gel kafanı şuradan. Gel oradan değil bu taraftan.
Ben arı.
Gel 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 gel.
Anne yemek.
Yemek gibi keseceğim. Aa buna nasıl gireceğiz? Şuradan seni atacağım mı?
Hayır anne. Hayır anne.
Şöyle gireceksin işte. Kapısı yok burada oradan. Ha gir bakayım.
Lan Yılmaz.
Ne yapıyorsun orada? <laughs>
Nasıl girdi anne oraya?
Şu arkada kapısı var. Hayır hayır onları kırmıyorsun Yılmaz.
Nasıl?
Onları koyuyorsun.
Ben, ben de duruyor, ben de çekeyim.
Elle. Ellemiyorsun onları.
Yatayım mı şuraya?
Çatalı batırıyor eline. <laughs>
Yılmaz. Çek vardı. Küçük gösterin ev var yani. Şöyle büyük biraz küçük. Oraya gidelim şimdi.
Tamam burayı bir yapalım da. Yılmaz. Yılmaz artık in annem. Gel artık hadi. Bak öbür taraflara bakalım bir de gel.
Yılmaz şey ters eve gideceğiz hadi.
Ha şöyle şuradan da. Dur. Sen elini indir, görünmüyor kafan.
Yukarı gelsen abi böyle balkondan tutup aşağı doğru kalksan daha güzel olur.
Evet bence de orada olmadı sen. <laughs>
Telefonunu da bana ver, ben de buradan oradan. Buna var ya koca adamı yaşında adam yatırıyor ya.
Ha evet, siz de çekersiniz eğer. Telefonu ver Sabri.
Telefonunu bana ver. Şöyle mi tutayım? He. Şöyle. Aynaya doğru bak.
Aa Yılmaz bak Yunus ne olmuş lavabonun içinde. Dişi çürümüş, dişi bunu hepsini al. <laughs> Dur.
Anne. Anne anne. Anne bir de şurada çeksene beni de.
Burada ne olmuş? Dur bakayım.
Anne bir şöyle çek.
Yavaş, neden atlıyorsun öyle?
Bakın şöyle çek. Ağzım böyle kalacak.
Aa. Bak birini şuradan tutunacakmış şuradan.
Tamam mı? Ben de şöyle yapacağım. Hadi çek. Ters çekeceğim, ters. Anne. Oldu mu?
Oldu.
Çek.
Çektim.
Bakayım. Bakayım ben.
Şimdi bakamazsın, videodayım. Bu nasıl olacak? Şöyle.
Ne? Ben de. Hayır baba.
Ama öyle öyle tutulur mu?
Olmuyor ki. Ay hadi ters, ay ters diyorum. Şöyle gidelim. Şu büyük küçük gösterelim.
Ay şuradan geçin de camdan bakın hadi.
Anne ben bir şey
Gel sen de bak.
Neden?
Camdan şu içeriye gireceksin. Oradan değil. Şu kapısı var onun.
Ama diğer parçam yok. Neden?
Oradan gir. Evet. Bak bakayım camdan. El salla bana. Bay bay.
Anne gelsene de.
Evet orası çok güzel. Çekmiştim kendimi daha demin.
Benden kaç tane var Yılmaz?
Bir sürü var. Bak abinle. Abin kocaman.
Hı?
Gördün mü?
Ben
Sen de otur. Sen de otur. <gasps> Yılmaz. Bir taneye baş edemiyorduk. Şimdi bir sürü Yılmaz oldu.
Lan?
Gel şimdi şurası çok güzel bak gel. Oraya geç bak ikimiz yapalım.
Baş baş. Aa, ama ikiz olması lazım.
Çok değişmişiz. <laughs>
İkiz olması lazım.
İkizimiz yok maalesef. Çok güzel değil mi?
Evet, şu ters dönmüş şöyle gidelim.
Tamam burayı halledelim de. Yılmaz neredesin?
Bir küçük gösterelim.
Yılmaz nereye gitti?
Gel.
Aa!
Anne bak bunun arkasına da.
Onun hakikaten o mu gittin? Çok güzelmiş değil mi? Bir bay bay yap. Bay bay yap bir. Görüşürüz de. Bir de ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim.
Abone olmayı da
Like atmayı. Başka?
Oh, çok pişirmişsin.